Majestelerine girmemişti bugün hiç.
Evet. Nerede beyimiz? Kralımız nerede?
Buradayım. Sıra bende mi?
Sende kanka şu an.
Ento.
Nerede?
Beni partiye alır mısınız? Rica ediyorum şu an ama.
Neredesin ki? Adın neydi?
Aga şey benim adım şu an.
Dayı.
Hegedige amına koyayım. <laughs>
Enver. Bak chat'e bir şey yazdım şimdi Discord chat'e.
Tamam hocam.
Çalıştırdı onu kanka.
Bunu çalıştırar yazsana.
Bir dakika ona da bakacağım. Şey ne atayım acı sana? İtem de kalmadı ki amına koyayım ya.
Ne atarsan at kanka. At gel. Kanka bunun geçmesi lazım.
Kim basıyor? Çark döndü mü?
Okşar adamsın Okşar.
Çark döndü mü?
Lütfü de şu an.
Kıhay 1453. Ben bu işi biliyorum da kanka beni şey yapmadılar, dinlemiyorlar. Çerez merez muhabbetlerini ben anlarım yani.
Bir dakika geliyorum. Telefonum çalıyor.
Eski javacılardan kim kaldı? Saat güncel arkadaşlar. Saat güncel değil mi kızım?
Babuş batınca blackjack'e gel az da orada batalım. <laughs> Kilo almışsın amına koyayım diyor Mete.
Abi sıra kimde?
Kardeşim.
Sıra kimde?
<laughs> Çevireceğiz.
Çevirdin mi?
Vay amına koyayım. Oğlum bu Lütfü'nün çarına girdim çıktım. Lütfü'nün ilah oldu lan.
Şov yapıyor ya, şov ya.
İlah oldu ilah ilah.
Lütfen beyler ya. Abi bana verin artı 11'e basayım yani. Ben de daha item patlamadı bu arada.
Kanka ilah oldu ilah. Ne diyorum ben sana?
Ya.
Ulan normalde bizde item şey almaz amına koyayım patlamaz.
Amına kodumun yerinde nasıl bir iştir ben anlamadım bu işi. Aa bana geldi.
Amına koyayım hadi bakayım. Hayırlı olsun bana geldi.
Sana mı geldi?
Kanka Enton'un ismini silip oraya Hedegi de yazar mısın?
Değil mi? Hedegi de yazayım. Aynen Hedegi de yazacağım bir dahakine anasını satayım.
Bir daha çek. Bir daha çek kanka bence.
Yok yok ona vereyim şimdi de.
Vay anasını ya. Neyse sıkıntı değil, basarız ya herhalde.
Aa, bunu basman lazım artık kanka, yeter artık.
Oğlum ben ne oluyor lan bana bir...
Yeter artık amına koyayım. Git bas şunu ya. Direkt at kanka geçiyor ya. Hiç uğraşma ya.
<laughs>
Kanka git hemen koy yapıştır geçsin.
Bakalım uçarın şeyi neymiş. Var mıymış bir şey bunda?
Buna bakalım kısmetin olacak. Hedegi de slide attı ya ama. Eski çarı sahibi görsün.
Ento şey sen onu bas da.
Oo.
Onunu sik. O aga ben kapatıyorum yayını ya. Sikerim anasını ya. Yok yani amına koyayım.
Dur ya.
Yok be ya. Bu nedir ya?
Alex git ya.
Sikerim.
Ay abi.
Ya.
Sıkı dur ya.
Anvil her gün birimiz oynuyor lan. Vallahi billahi.
Aga ben hayır bak Aliço bu kadar bana oynadığı günü gördün mü amına koyayım? Ben hayatımda kaç yıldır upgrade yapıyorum, ben bu kadar üst üste yaktığım bir günü görmedim ya.
Mesela Lütfü'ye geçen gün çok oynamıştı. O Lütfü'ye çok yaktı üst üste.
Aga bu ben şu an rekora koşuyorum ama.
Ben bugün iyiyim. Bir tane bile yakmadım abi.
Sal bizi anvil açsana.
Bu arada Yasin sana WhatsApp'tan yazmış Ento. Ne yapacağınla ilgili. Bir baksana.
Tamam bizim yaz.
Çek kanka gelsin bir şeyler bakalım.
Dayı öpüyorum sizi, Allah'a emanetsiniz. Hayırlı geceler.
Öp.
Ömerciğim görüşürüz canım.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hacım görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi artık basacaksan bas ya. Şey çevireceksen. Artık ona item basarım yani o derece şu an.
Harbiden ha.
<laughs>
Bir büyütsek mi bir şeyi potlu montu artık?
Gideceğiz mecbur kanka.
Oğlum hepsini de sildim şu an. Amına koyayım bütün ayarım şeyim her şeyim kaçtı ya.
E8 filan al Aliço. Chat siz de adamı kışkırtmasanız ya be kardeşim be ya. Patlarsa patlasın Enver kardeşimden değerli midir ya?
Ulan ipneler zaten ama normalde benimle bastım ettim biliyorlar yani.
Can sıkmaya gerek var mı?
Yok bugün var bir sıkıntı var yani.
Can sıkmaya gerek yok kardeş. Kardeşim yani doğru aynen bak majestelerine geldi. Çok inançlı ve istekli. Ver abi majestelerini.
Bir dakika. Sumu çekiyorum. Ben kardeşimi aldım. Kar. Sum.
Ver abi.
Al.
Sal bizi anvil açı amına koyayım ne kadar haklıymışım Odise atarken.
Oğlum
Değil mi? Fark ediyorsunuz değil mi? Sal bizi anvil. Şarkı yaptım amına kodumun şeyine. Ne atayım kanka, item de kalmadı ki amına koyayım ya.
At bot gel. Şey gel. Kat. Ya ver ver onu.
şey kanks Aliço item topluyor mu ne abi?
Yok kanka. Hiçbir şey toplamıyor. A1'deyim.
Abi
İkinci part yapacağız.
Abi ben daha ne yapayım amına.
çatır çatır helal olsun be.
Çevir çevir. Ento.
Hızlı çevir kanks.
Enver bu sefer de sana gelirse kanka ben basayım.
Olur hacı ya.
İkinci part yapacağız mı? Lütfen.
Kanka karar verin. Şeyden ise Oğuz şu an yok kanka.
Sen de İso. Oğuz nerede hakikaten amına koyayım?
Oğuz yok kanka. Dolarları sayıyor kanka. Ananı sikeyim biri 9 şeyi bastı lan.
Oha harbi lan.
Helal.
Yok şey yapmıştır. Raptor kanka çevirmiştir.
Evet çevirmiştir.
Kanka yok yok kendisine ait. Kanka yok bu. Başka yoktu yeni basıldı bu.
At trade. At trade bana.
Helal olsun kardeşim. Ama tekten at.
Bloklum benim. Dur. Açıyorum bekle.
Çok güzel bir item gerçekten.
Yayınımı verdin mi Enver'cim?
Verdim kardeşim.
Şunu artık bir artı 5 yapalım da.
Ya artı 5'ini sikeyim ya kanka. Başka bir şey yapmamız lazım ya.
Bu nedir ya?
Büyük mü oynayalım?
Büyük oynayan derseniz büyük gitsin isterseniz yani arkadaşlar. Ya Karadayı, Allah aşkına Karadayı bak trade atıp durma Karadayı. Bak beni gerçekten kanser ve sinir hastası yaptın Karadayı. Sana küfür etmekten bugün yani iyice günahkar oldum, iyice satanist oldum, böyle iyice değişik bir insan oldum yani.
Helal be.
Helal.
Ben bu Karadayı'ya ne zaman küfür etsem item geçiyor amına.
Kimin kanka?
Enes'i de çağırın, Enes'i de alın araya. Hellbreaker 8 bastı bir de. Var mı? Herkes bir şeyler basıyor.
Aha.
Oğuz'da.
Aha Ento'yu geçti. Oğuz.
Oğuz telefondaydı kanka.
Tamam bekleyek o.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Kanser ettin beni. Orospu çocuğu ya.
Alo, ne oldu? Ne yaptınız?
Sen de kanka gel.
Sen de kanka şu.
Ne basıyorum?
Rap 4. Göğüslük.
Ne diyorsun ya?
Senin ananı.
Kimde?
Sende sıra.
Yok kimde? Item kimde?
Ben de vereceğim sana. Trade atıyorum.
Rap 3 tane rap 4'e atacaksın hep.
Ver abi. Tamam.
Bunu bir rap 5 yapan da sonra yürütem 9'a.
O da olur.
Oldu amına koyayım. Komple zarar ederim yani.
Hele rap 5 yaptık da konuşuyoruz amına koyayım.
Kanka işte böyle kötü düşünme ya.
Oğlum bende kahvesi nasıl bitmiş lan? 4 tane vardı amına.
Kötü düşünmeyelim arkadaşlar.
Enton'un yeni çarı bastı ha?
Yok kanka yaktı.
Basamadı.
Nasıl basamadı? Ne yaktınız ki? Ne yaktınız?
Yandı yine bir sürü be.
Sen gittin gideli neler yanmadı ki.
Ha, bunu Raptor'da nasıl 3'e nasıl getirdiniz? Ha, İsmail'le Lütfü bastı. Vay amına koyayım.
Ya anasını.
Yok baba bugün geçmiyor.
Geçmiyor baba.
Ne yapayım?
Gitti mi yine? Vay amına koyayım ya.
Çek çek çarp.
Yarrağı yedik.
Oğlum vallahi böyle bir şey yok lan. İtem kaldı mı ki amına koyayım? Ha varmış yine.
Ne var? Bir tane sikik item mı kaldı?
Ne var kanka? İki tane şey dragon var. Bunlar da bir zaten yani.
Onlar ne olacak ki geçse amına. Bugün bana bana bana.
Salla gelsin ya.
Kamera kapalı diye yanıyor diye ama.
<clears throat> Galerici.
Lütfi kesin geçirir ya.
Kralımız sende. Çat diye atıyor adam ya.
Amına koyayım yeter ya. Sabahtan beri basıyorum.
<laughs> Lütfü'den böyle şeyler duyduğumuz için chat şaşkın bir şekilde
Sen şey çık hayatım.
Kimde item? Ento'da değil mi?
chat biriktirdik olmadı, biriktirmedik yine olmadı. Hiçbir şekilde olmuyor.
Abi.
Kanka bence bundan sonra toplu item alıp normal düzden gidelim. Çok saçma iş yapıyoruz ya. Hiçbir kârı yok bu işin ya.
Hayır. Senin dediğin gibi rap 4'leri toplayacak. Ben hakkını evet.
Ne yok be kanka, ne olacak, manyak mısın ya? Ya öyle daha heyecanlı oluyor, anladın mı? En azından sona adrenalin bırakıyorsun.
Aynen bundan sonra öyle yaparız ya.
Aynen.
Hani adrenalin kalıyor. Şimdi bak rap 5'i rap. Şimdi bunu yaktık mesela. Hiçbir heyecanı kalmadı. Başa döndük. Kâr şansımız yok.
Amına koyayım benim şansım.
Ha, o da gitti.
Hayda.
Allah Allah.
<laughs>
Majesteleri yazmadın ya kanka, ondan böyle oldu.
Vay amına koyayım ya.
Yok abi bugün olmuyor. Zorlamamıza gerek yok kanka. Son item kim nerede?
Bir tane daha.